Hizmetlerle ilgili ekleme işlemimiz tamamlandıktan sonra hizmetlerle ilgili düzenleme işlemimizi, yani güncelleme işlemimizi yapalım. Ee, burada düzenle demişiz linkimize. Güncelle de diyebilirsiniz. Zaten nereden yapılacağı ile ilgili bir önceki derste e, işlemleri görmüştük. Şimdi e, Visual Studio'da controller tarafımıza geçelim. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki breakpoint'imizi kaldıralım. Şuradaki e, create action result'umuzun dışına çıkıp bir yeniden public action result edit adında bir return view metot oluşturmamız gerekiyor. Edit metodumuzu oluşturalım. Bu edit metodumuz da nereden geliyordu zaten? Şuradaki gördüğünüz gibi nereye gidiyor? Hizmetin altındaki edit'e gidiyor. Item'dan gelen, yani modelimizden gelen hizmet I D'yi alıp gidiyor. Şimdi buradaki hizmet edit kısmında bize ne gelecek? Integer bir I D gelecek. Doğru mudur? Nullable, hani boş olabilir şeklinde dememiz için de integer'ın sonuna soru işareti koymamız gerekiyor. Bu şekilde hani boş olabilir şeklinde boş bir I D gelebilir, bilgin olsun diye. If diyoruz. Hatta şöyle yapalım. İletişim controller'da edit action'ı nasıl yapmış? Hemen şurada gelip bakalım. Create action'ı bu şekilde yapmış. Edit'te ne demiş? Evet, bir I D gelecek demiş. Eğer I D nullsa buraya yönlendir demiş. Null gelen bir I D olursa. Hani şuradaki mantığı uygularsak I D nullsa return new H T T P bad request şeklinde yönlendirmesini yapmış. Request yönlendirmeleri, status durum yönlendirmeleri şeklinde. Biz şöyle yapalım. Ee, burada şöyle bir şey yapabiliriz tabii biz. I D eşit eşit null ise null ise ne diyelim? Edit sayfamızda bize bir uyarı versin. ViewBag, düzeltiyorum. View ViewBag nokta uyarı diyelim. Eşittir diyelim. Güncellenecek hizmet bulunamadı. Bulunamadı diyelim. Noktalı virgül diyelim. Şu an burada bir uyarı verdik. Devamında ne yapmış? Bu nullsa e, bunu yapmış. Burada ne demiş? E, şuradaki iletişim controller'da iletişim türü tipinde bir iletişim oluşturmuş ve I D'den gelen değeri buldurmuş. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Hani biz burada hani tablomuzun e, türü neyse hani burada hizmet tipinde bir hizmet getir de diyebiliriz ama standart olarak hemen var hizmet eşittir db nokta hizmet nokta find diyerek hani bul, neyi bul? Gelen I D'den gelen değeri bul.
diyebiliriz. Bunu da ne yapmış? I D'den gelen değeri bulmuş. İletişim null değil, eğer nullsa demiş H T T P not found'a yönlendir. Tekrar burada da bir kontrol yapmış. If demiş hizmet eşit eşit null ise return H T T P not found. Şurada H T T P not found'a yönlendir demiş. Eğer değilse bize neyi ver demiş. Buradaki return view'da gelen hizmet değerini bize gönder demiş. Tamam. Şimdi buraya kadar her şey normal. Sağ tıklayıp Add View diyeceğiz. Yine burada e, herhangi bir şekilde şablon seçmeyeceğiz. Bir şey yapmayacağız. Biz kendimiz bunları dolduracağız. Ne yapacağız burada? Modelimiz geliyor bize. Buradaki modelimize istinaden ekle diyelim. Hizmet düzenle diyeceğim buraya. Peki biz burada hangisini kullanalım? Şöyle iletişim kontrolü şu son tarafa alalım. Create'de kullanmış olduğumuz formu kullanalım mı? Bence kullanalım. Bunun tamamını kontrol C diyorum. Edit nokta C S H T M L'e geliyorum. Yapıştırıyorum. Açıklama kısmında herhangi bir şey yok zaten burada. Ee, şimdi bizim buradaki alanlarımız ne olacak? Bu neye gidecek? Öncelikle şuradan başlayalım. Bir yine formumuzda aynı şekilde action name'i neye gidecek? Edit'e gidecek. Multipart form data şeklinde bir ibare var. Ee, burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Çünkü resim yüklemesi yapacağız yine. Başlık, name'i başlık olacak ee, bu input'un. Burada value değerlerini çekmek için ne yapmamız gerekiyor? Hemen buradan iletişim kısmından ona bakalım. Mesela edit'te value değerlerini çekmek için ne yapmış? Ha, bu şekilde getirmiş. Burada tabi otomatik yaptığı için e, H T M L nokta editor for şeklinde getirmiş. Biz burada bu value değerlerini nasıl çekebiliriz? Ona bir bakmamız gerekiyor. Buradaki kısımda text area'nın value değerini direkt şuraya e, öncelikle tabi modelimizi dememiz gerekiyor. At e, model bize burada e, ne gelecek? Herhangi bir liste gelecek mi? Herhangi bir liste gelmeyecek. Tek bir tane değer gelecek. Şöyle model diyelim. Model ibaresini. Evet, şu anda model olduğu belli oldu. Az önce yanlış yazım olmuştuk. Bize ne gelecek burada? Kurumsal web altından herhangi bir liste olmadığı için IEnumerable şeklinde demiyorum. Model altındaki model altından ne gelmesi gerekiyor bize? Hizmet tablosundan bir değer gelmesi gerekiyor. Şimdi açıklama kısmına e, ne dememiz gerekiyor bizim? Şuradaki açık text area kısmına.
At model nokta açıklama gelsin diyoruz. Buraya kadar normal. Input kısmında e, şuradaki kısımda required kısmı demişiz. Value yani değerine at model nokta başlık gelsin demişiz. Resim U R L'de herhangi bir resim seçtirmiyoruz ama e, bunun üstünde bir gösterim yapabilir miyiz? Ona bir kontrol edeceğiz. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra Ctrl Shift V diyelim. Projemizi bir derleyelim. Projemizi derledikten sonra e, henüz hizmet kontrolörümüzde sadece görüntülemek için edit view'ımız var. Post action'ını, edit'in post, post action'ını henüz yazmadık. Şimdi hizmetlere tıklıyorum. Tekrardan. Evet, hizmetlerim listelendi. Düzenleye tıkladığımda hizmet edit bire gidiyor. Doğru bir şekilde geldi mi? Value değeriyle doğru bir şekilde aldım mı? Aldım. Hizmet açıklama bir geldi. Şunun bir üstünde önceki resmini gösterebiliriz diye düşünüyorum. Burada da neye gitmemiz lazım? Şuraya gitmemiz lazım. Resmin üstünde şurayı bir kopyalayalım arkadaşlar. Ee, Ctrl C diyelim. Şunun altına bir üstüne şöyle bir oluşturalım. Önceki resim diyelim şuradaki açıklamaya. Önceki resim. Aa, şu kısma da input değil de ne atmamız gerekiyor? Bir imaj nesnesi atmamız gerekiyor. S R C olarak e, modelden düzeltiyorum. Direkt model olarak değil. At modelden gelen yazamadım. At modelden gelen resim U R L gelsin. Height yüz elliye genişlikte yüz elli olsun. Resmi görelim orada. Değiştirmek istiyorsak değiştiririz. Değiştirmek istemiyorsak değiştirmeyiz. Kaydettim. Tekrar yeniledim bu edit bir sayfamı. Evet. Gördüğünüz gibi açıklama ve diğer kısımlar geldi. Kaydet butonuma zaten kaydet butonu standart olarak formumu tetikleyeceği için burada hizmet edit'e gidecek. Yani benim bir sonraki derste bu hizmet view'ının get action'ının post action'ını yazdığım kısma gidecek. Bir sonraki derste de bunun post action'ını yazalım arkadaşlar.